Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir T N T modu yükledim. Bu mod sayesinde e, bayağı bir T N T var işte. <coughs> Bugün size her bir size her birini test edeceğiz. İlk önce Sticky Bomb böyle bir şey işte. Bunu te, buna bakacağız. Ha, bir dakika, ben bir tane çakmak almayı unutmuşum. Bakalım bu nasıl. Yat diye bir şey çıktı arkadaşlar, aşağıda gördüğünüz gibi. Bu moda gelen bir şey. Bu gayet normal bir patlamaydı. Şimdi buna bakalım. Ee, acaba bu nasıl bir şey? Aa, o kadar güzel durmuyor. Bakalım bu nasıl bir şey. Ne oldu? Bak bu büyükmüş ha. Bu cidden büyük. Abi bir dakika. Maden içinde bu mesela kömüre ihtiyacım var. Git, git bunu yakıyorsun. Al işte kömür. Çok iyi. Şimdi burada C dört adlı bir şey var. Gerçekte de öyle bir bomba var. Dur sanırım. Oo, oraya bak, sana survival modu olsak güzel olurdu. Bunu da yakalım. Bu hemen patladı ama ben bunu o kadar sevmem. Uy. Bu böyle. Ee, burada iki, iki adlı bir şey var. Ne olduğunu tam anlayamadım, anlayamadım ama bize bir düzlük alan yok mu arkadaş? Burada varmış. Ama gerçi taşta da patlaması biraz daha zor. Yani patlaması biraz daha küçük oluyor ama olsun. Hadi yakıyoruz. Arkadaşlar bu normalde bu kadar küçük değil. Burada deneyeceğim mesela. Herhalde taş olduğunu öyle olmalı. İnşallah normalde öyle değildir. Aynen bak normalde iki tane T N T kadar bir şey. Bu ne? Mor bir tane. Bakalım bu nasıl bir şey. O, o ne, lapis mi o? Oha, bu lapisi nereden buldu ya? Ya burada mı lapis vardı yoksa hep mi çıkıyor? Merak ettim bunu. Bir şurada patlatalım. Gene. Yok, orada lapis varmış da lapis bu kadar yukarıda olur mu ki?
Neyse. Bu kadar güzel değiller ya. Acaba bu nasıl bir şey yok? Bu biraz garip duruyor. Aha. Oha. Oha. Yuh. Bak bu aşırı iyi yakıyor böyle her yeri. Bunların ee, onları böyle yakarsın. Bu liderini falan yaparsın. Yaratıyor çok iyi. Burada nuke diyor. Nükleer demek sanırım bu. Biraz korkmaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı. Bir şey oluyor orada. Lan bu ne? Allah'ım ne olacak? Eee? Oha! Yuh ne oluyor bir dakika. Oyun donuyor, başım dönüyor bir de. Bu kadar mıydı cidden? Aa bu kadar mıydı diyeceğim de yer altına bak. Tam madenlik T N T ha. Çok iyi. Bu dinamit midir öyle bir şeydir. Hem bu taştaki hali acaba topraktaki hali nasıldır kim bilir. Ama biz biliriz bir şekilde işte koyalım şunu. Acaba ağacın üstüne patlatır. T N T yok oldu lan. Aha geliyor. Acaba ben bunun iç-, içine girersem ölür müyüm? Oha ittirebiliyoruz. Ay ittireceğim. Şunlar peşinde bırakıyor çok güzel görünüyor. Bilmiyorum onu. Aga bak bu bize bayağı bir zehir bırak bıraktı. <clears throat> Arkadaş çok kötü donuyor oyun. Çok büyük bir patlaması var. Herhalde taşta değil de çimende yaptığımızdan olabilir. Envanterim görünmüyor. Aga envanterime ne oldu? Bir şey oluyor. Yuh. Arkadaşlar görüyor musunuz şunu? Bu T N T'den korkulur. Bir dakika acaba elmas bulur muyuz ki biz burada merak ettim ha. Bir sürü canlı görmüş. Şurada X P'ler var. Bak demir falan var şurada. Burada biraz daha demir var. Yani tam madenlik ya. Bakır da var yani. Bakır çok bir işinize yaramaz ama. Şimdi biraz geldi dinamitte bu herhalde o kadar büyük bir şey değildir ya. Yani bu bak aha. Aha. Ben bir tane patlatmadım lan. Lan.
No, küçük bir şeydir diye bekliyordum da cidden gayet güzel çıktı. Bu ne? Bedrock'la ilgili bir şey. Çok merak ettim lan Bedrock'la ilgili. Şurada patlatalım. Aa. Ne olacak ki? Bir dakika. Bu kadar mıydı cidden? Bedrock'la ilgili heyecanlanıyorum burada. Arkadaşlar yalnız bu moda biraz az T N T vardı. O yüzden bakalım kaç, bunu göstermiştim zaten. Abi bir tek bir sadece bir tane kalmış. Buna gösterince herhalde video bitiyor. Ground item, item'la ilgili bir şey. Patlatayım şurada. Aa bak buna, bu düşüyor bir de. Hareket mi etmiş bu? Bu ne ya? Halı gibi bir şey. Acaba üstüne bir şey attığımızda bu düş. Yo vallahi bunun ne olduğunu tam anlayamadım. Herhalde bu dekorasyonla ilgili bir şey ya. Şimdi moda da farklı şeyler var. Onları da biraz göstereyim size. Hemen şunları bir silelim. Ya burada bayağı bir şeyler var da bunlar çok iyi kullanılamıyor. Yani bunları kullanmak biraz zor. İsterseniz yine deneyelim. Mesela bu roket gibi bir şey. İşte bunu böyle bir şekilde kullanıyoruz ama nasıl olduğunu ben anlamadım. Bak mesela böyle bir şey var. Bu dumanla ilgili bir şey ama konuluyor mu acaba? İşte konulmuyor arkadaşlar. Bunlar böyle. Başka, başka bir videoda görüşürüz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bay bay.